Peki ben kimim? Kader Yavuz ben. Instagram'da KaderileHeryere adıyla bir hesabım var. Gezi fotoğraflarımı, videolarımı oradan paylaşıyorum. YouTube kanalımda açmaya karar verdim. Hazır bu korona sürecinde evdeyken arşivleri döküp bir bakmanın vakti geldi. Gezginim, öğretmenim, aynı zamanda doktora öğrencisiyim. Ne ararsanız var, evet. Çok gezen mi yoksa çok okuyan mı? İşte tam bu karmaşanın arasındaki yerlerde bir yerdeyim. Hem okumayı seviyorum, hem öğretmeyi seviyorum, hem gezmeyi çok çok seviyorum. İşte hepsini birleştirdiğim zaman da ortaya bir Kader Yavuz çıktı. Şimdi ufak bir fragmanla nasıl gezdim, nereleri gezdim, onları bir görelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, bugün Maastricht'teyim. Hollanda'da.
Limanlı'ya geldim. Nasıl geldim?
Evet, Nürnberg'e geldim. Münih'ten 2,5 saatlik falan bir yoldu.
Şu an Düsseldorf'a geldim. Ama nasıl geldim hiçbir fikrim yok. Şu an Rotterdam'dayım. Arkamdaki de Erasmus Köprüsü. Fotoğraflara çok çirkin çıkıyor.
Sabahın köründe Münih'e geldim. Evet, Regensburg'a geldim.
Burası neresi ben de daha önce hiç duymadım. Dün
Evet, bugün Brüksel'deyim.
Sırt çantasıyla gezmek gerçekten çok zor. Çünkü
Evet, şimdi Bruges'un gündüz gözüyle gezmeye başladım.
orada biraz dinlenelim. Nasıl olsa hasırım var, görüyorsunuz. 1 euroya aldım. Action'dan. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Luzern'deyiz değil mi? Şimdi Amsterdam'dayım. İki Mark dediği alan bildiğiniz bizim Eminönü bildiğiniz salı pazarı modunda ama burada daha küçük gibi düşünüyorum. Sosyete pazarı olabilir mi? Emin değilim ama. Esas meydan kısmına geldim. Tabii şöyle bir turlayayım, göstereyim.
Evet, son şehrim Budapeşte'ye geldim.
Good morning from Porto. <laughs> Saat 8. Ayın kaçı hatırlamıyorum. 9'u galiba bugün. Bratislava'ya geldim. Maastricht çok güzel, gelsenize. Cenaze arabasından <laughs> şimdi indim. Hayat güçlü İtalya'nın bütün tarihini.
Evet, suyun sesini duyduk. Şimdi suya doğru ilerliyoruz.
Evet, sırt çantasıyla gezmeyi çok seviyorum. Arada bavulla gezdiğimde oluyor tabii ki. Kamp yaptığımda, arabayla gittiğimde. Aslında her tarzda bir gezim mevcut. Bu gezileri nasıl planlıyorum, nasıl oluşturuyorum? Kalacağım yere, gideceğim yerleri, rotaları nasıl oluşturuyorum? Nasıl orada bağlantılar kurup arkadaşlar ediniyorum? Bunlardan bahsedeceğim size. Ve tüm bunları yaşarken mesleki anlamda kodlama becerilerimi nasıl kullanıyorum? Bunlara da değineceğim. Çünkü bence bir hedefe ulaşmak için bulduğum çözüm yolu benim algoritmam ve ben gezmek için aslında sürekli algoritma üretiyorum. Yani nereye nasıl gidilir, en ucuz yoldan nasıl gidilir, hangi yoldan gidersem zamanı daha tasarruflu kullanırım gibi bu becerileri kullanmaya çalışıyorum ve sizin de kullanmanız gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki hiçbirimizin böyle aylarca süren tatilleri yok. Ha evet, benim belki öğretmen olduğumdan dolayı yazın bir tatilim oluyor olabilir ama özel sektörde çalışan kişilerin tatil süreleri daha kısa olduğu için bu süreyi verimli geçirmek gibi bir problemleri var. İşte bu yüzden o rota oluşturmanın belli bir önemi var. Ben de bu konuda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Gezmeye nasıl başladım? 2010 yılında üniversiteye başladım. Yeditepe Üniversitesi'ni burslu bir şekilde kazandım. Tabii o zamanın burslarıyla sağ olsun Bedrettin Dalancığım hatırı sayılır bir burs veriyordu. Tabii bu da teşvik etti. Yani bir öğrenci olarak bir şeyler yapmama olanak tanıdı. Daha sonra üniversitelerin kulüpleri oluyor. Ben bu kulüplere katıldım. Fotoğrafçılık kulübü, münazara kulübü. Tabii fotoğrafçılık kulübüne daha çok gezilerine gitme <laughs> amacıyla katıldım. Münazara kulübünde hem yarıştım, hem eğitmenlik yaptım, hem organizatörlük yaptım. Ve o kulüp sayesinde şehir dışı ve yurt dışı turnuvalar düzenleme şansımız oldu ve tüm bu masrafları okul karşılıyordu. Bence en güzel yanı buydu. Belki bunlar benim kendimi keşfetmeme neden oldu. Umarım hala kulüp etkinliklerini karşılıyordur arkadaşlar. Bence çok değerli bir şey öğrenci için bu tarz fırsatlar. Daha sonra şunu fark ettim. Ben aslında gezmeyi çok seviyormuşum. Yani gittiğim yerde birileriyle tanışmayı, onlarla arkadaş olmayı, sonra onlarla başka yerlerde görüşmeyi. Ya dedim ki bu benim ya. Ben bunu seviyorum. Sonra işte böyle böyle bu tarz anılarla bir baktım ben yollardayım. Yollar benim evim oldu. Deneyimlerimi paylaşmayı seviyorum. Hem öğrencilerimle, hem arkadaşlarımla, hem çevremdeki herkesle. Tabii bu deneyimlerden faydalanmak isteyen herkes soruyor. Ben onlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hatta gezmek istemeyenlere bile bu kültürü aşılamaya çalışıyorum. Çünkü gezmenin bana kattıklarının farkındayım ve bu faydadan herkesin yararlanmasını istiyorum.
Yani öğrencilerimi de yetiştirirken onlara sürekli örnekleri ülkeler üzerinden, kültürler üzerinden veriyorum. Yani bilgisayar laboratuvarındaki monitörlerin üzerinde bir de ülke isimleri vardır. Yani kendilerini bir ülkeyle eşleştirsinler, o ülkeyi merak etsinler istiyorum. Araştırma derslerinde bunu yaptırıyorum onlara. Kanalı açmamdaki temel sebeplerden biri de dünya turuna çıkarken anılarımı paylaşmak, sizlerin bana destek olmasını istiyorum. Tabii bu korona süreci tüm gezginleri etkiledi. Biletlerim iptal oldu. Ama gerçi hala iptal etmediğim bir Norveç biletim var. 180 TL'ye almıştım. Duruyor ama muhtemelen iptal edeceğim onu da. Norveç hayalim de ertelenecek. Ben bu anıları yaşarken sizlerle de paylaşmak istiyorum. Sizlerin de yola çıkmasını istiyorum. Tabii cesareti olmayanlara cesaret vermek istiyorum. Sürekli bahane ettiğiniz para, zaman, iş, çocuk, aile, ev gibi şeyleri nasıl tolere edip yollara çıkabileceğinizden bahsedeceğim.
Tabii merak ettiğiniz sorular varsa onları yorum kısmına da yazabilirsiniz. Ben artık videolarımı parça parçaya çekmeye başlayacağım. Temalarım nasıl rota oluşturulur? Özellikle ilk defa yurt dışına gidecekler için ilk nereden başlamalıyım sorusu bence çok önemli. Vizeli yerler mi olsun, vizesiz yerler mi olsun? Bu tarz sorularla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ama en önemli şey kendinize şunu sormanız gerekiyor. Ben ne istiyorum? Ben en çok neyi seviyorum? Tarihi yerler mi? Eğlence yerleri mi? Deniz, kum, güneş mi? Kamp mı, otel mi? Siz neyi seviyorsunuz? Önce buna karar vermeniz gerekiyor. Ve benim tavsiyem bence her tarzı denemelisiniz. Ondan sonra neyi sevdiğinize karar verebilirsiniz.
Bu maceramda sizler de bana destek olup kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güzel yollarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.